Allah bir daha yaşatmasın o günleri ama bizim her an, her gün afetlere karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor. AKOM mobil uygulamasıyla vatandaşlarımız acil durum butonuyla çağrı yapabilecek ve toplanma alanlarında uygulama üzerinden görebilecekler. Aynı zamanda bu uygulama sayesinde vatandaşlar bu alanda eğitim alabilecek ve afet gönüllüsü olabilecekler.
Afetlerde, acil durumlarda oluşabilecek olumsuz durumlarda hemen belediyemizin diğer birimleriyle koordine olup hızlıca, aktif bir şekilde olası afet bölgesinde öncesinde ve sırasında orada bulunmak, yaraları sarmak, o olumsuzluğu gidermek adına yedi yirmi dört açık AKOM merkezimiz. Buradan yola çıkarak vatandaşlarımıza daha hızlı ulaşabilmek, vatandaşlarımızın bize daha hızlı ulaşabilmesini sağlamak adına bir mobil AKOM projesi geliştirdik. İlk ayağında U N D P ile Avrupa Birliği'nde bir hibe projesi kazandık. Sonucunda bir üst çatı programla diğer birimlerimizle koordine halinde bu afet ve acil durumlarda belediyemizin hızlıca vatandaşlarımıza zarar görmeden ulaşmasını sağlamak, zarar gördüklerinde bu zararı telafi etme, iyileştirme çalışmalarını yapma adına bu programı gerçekleştirmiş olacağız.